Herkese merhaba. Nasılsınız? Şöyle tatlı bir minnoşla açtım videoyu. O kadar çok istiyorsunuz ki valla ben 2 hafta olmayınca kimse beni özlemiyor. Ama Tarçın'ın 2 videoda sesi çıkmasın hemen Instagram'dan veya YouTube'da yorum olarak yazılıyor. Tarçın nerede? Tarçın nerede? Çok büyüdük, çok. 5 kilo oldu bile benim aşkım. Ben kitap alışverişi yaptım bayağı bir. Tarçın da onları yemekle meşgul. Yemeden bir an önce kütüphaneye koymak istiyorum. Çok birikti, böyle birkaç ay oldu. O yüzden onları anlatıp Tarçın'la beraber koyalım dedik. Tarçın'ı beğeniyorsanız beğene basın. Beğeniyorlar mı seni kızım? Tamam, şimdi aldığım kitapları gösteriyorum. Şunu göstereyim, bu çok ağır, aradan çıksın. Alfa'dan yazarlar ve eserleri. Hop. Şahane bir kitap, şahane bir kitap. Böyle salonumda en kıymetli yerinde şu şekilde yüzyıl yüzyıl dönem dönem ayırmış. Yazarlar ve eserleri adı üstünde zaten. Oh. Şöyle bir kitap. Oldukça tuzlu diyebilirim ama aldığıma hakikaten değiyor. Nihan Kaya'nın ve Irmak Zile'nin söyleşilerine katıldım. İşte Nihan Kaya'nın psikanaliz ve edebiyat eğitimindeyim. Ve kurgu dışı okuyasım zaten çok çok var özellikle şu dönem. Ama ben kurgu dışı olarak hep psikoloji okuyorum. Biraz böyle edebiyatla ilgili kurgu dışı metinleri de okumak istiyor canım. Şevkim o yönde şu aralar. Nihan Hanım'ın önerisiyle 5-6 kitap aldım. Önce onları paylaşmak istiyorum sizinle. İlk kitabım Olmak Cesareti, Paul Tillich. Yaratma Cesaretini biliyorsunuzdur Rollo May. O kitaba atıfla çıkmış bu kitap. İsim babası da o. Onu okuyup bunu okumamak olmaz. Aldım. Yine Nihan'ın psikanaliz ve edebiyat üzerinde çok iyi bir 3 hafta geçirdik. Dediğim gibi yaratıcılık da onun çok çok ilgilendiği konulardan. Bu kitap da onun kitabı, psikanalitik edebiyat eleştirisi ve kadın üzerine. Yaratıcılıktan da böyle bol bol fikirler bulabileceğimiz bir kitap. Kendisi şey dedi, benim en az okunan kitabım ama nedense benim en sevdiğim kitabım dedi. Yani onu dinlemenin heyecanındayken ben de sıcağı sıcağına almak istedim kitabı. Bir de şey var, Laing var, bir psikiyatrist, antipsikiyatrist aslında, ilaca tamamen karşı ve böyle şizofrenilerle ilgili ciddi birkaç çalışması falan var. Alanda oldukça normalin dışında fikirler sunuyor aslında. O yüzden okunası, Yaşantının Politikası, bir de Kemal Sayar çevirmiş. Düşünebiliyor musunuz? Nasıl acaba Kemal Hoca'nın çevirisini daha önce okudum mu bilmiyorum, sanmıyorum. Hani kendisini okuyoruz da çevirisi nasıldır bilmiyorum. Bir de Düğümler var. Bu da Metis kitaptan çıktı. %50 indirimle mi almıştım, öyle bir şey. Bunlar var. Tarçın uyudu.
Tarçın seni görmek istiyorlar ama. Sonra azar işitiyorum. Biraz böyle kaykucu. Cinselliğin önemini aldım. Yine Nihan Kaya tavsiyesiyle aldım ve direkt okudum. Şahane bir kitap dostlar, tavsiye ederim. Milan Kundera şimdi Nobel verildi ya yakın zamanda. Çok aslında heveslenmiştim. Yine mutluyum, hani kazananı tebrik ediyoruz. Onun kitabı da gelecek birazdan. Hemen aldım bir okudum. Ama ne yalan söyleyeyim, Milan Kundera benim gönlümde yatanlardandı. Milan Kundera'dan da roman sanatını aldım ki Cervantes'ten Musil'e, oradan Kafka'ya nasıl yazıyor bu adamlar, bu kurgular nasıl oluşturuluyor, olaylar, öyküler, kişiler. Bunu öğrenmek için aldım. Yine çok kıymetli Türk Edebiyatı'ndan Murathan Mungan'ın çevirisiyle Yazıhane. George Orwell'dan tutun Canetti'ye, Canetti'den tutun işte Ursula'ya kadar birçok yazar neden yazıyor? Bence çok çok önemli bir soru. Yani bu yaratıcılıklarını ne tetikliyor? Bardağı taşıran son damla ne ki artık o zihindeki kelimeleri kaleme, yazıya dökmeye başlıyorlar. Çok merak ediyorum o yüzden bunu da. Yine Sartre'nin Edebiyat Nedir üzerine kitabını aldım. Şimdi Yüksek Şato'daki Adam, canım Merve Gürbüz var. O böyle çok iştahlı iştahlı anlatıyor dizileri, filmleri veya kitapları. Onun alışveriş listesinde görmüştüm. Şöyle göstereyim. Yüksek Şato'daki Adam, Amerika'nın 2. Dünya Savaşı'nı kaybettiği, Almanya, Japonya'nın kazandığı ters bir evren. Merve'nin tamamen anlatımına güvenip, ki tavsiye değil, o da daha okumadı ama alışverişte aldıkları kitapları bahsederken onun anlatımına çok güvendim ve hani canım bu kitabı almak istedi. Çok seveceğimi düşünüyorum nedense. Marias'tan Yarın Savaşta Beni Düşün'ü aldım. Bunu yanlışlıkla aldım açıkçası. Metis'te %50 indirim vardı. Böyle saldırırken araya bu da karışmış ama iyi olmuş. Bu ay Kara Sevdalıları okuyacağım. 1001 kitap grubuyla zaten Beyaz Kalbi okuyoruz. Onlar bittikten sonra bunu okurdum herhalde. Zaten planımda da o vardı. O yüzden hiç fena olmadım. Ve şairin romanı Ta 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 Murathan Mungan. Bu kitabı o kadar uzun süredir almak istiyordum ki ama işte fiyatı öyle böyle değil ve şöyle sağlam bir indirime girerse alacağım diyordum. En son %50 indirim, bundan ötesini nerede göreceğim diye aldım. Vay, çok iyi kitap. Ben bu kitabı çok merak ediyorum. Duyguların Gücü. Kitabın başlığı bile beni anlatıyor. Yani cinsiyet analizi, psikanaliz ve antropoloji bir araya getirerek aslında seçimlerimizi nasıl yapıyoruz? Bireysel, özel anlamları nasıl yüklüyoruz? Bu duyguların gücü adına böyle bir inceleme kitabı. Duygular benim tarafımdan çok güçlü yaşıyorum ben işin duygusal kısmını. Hatta bazen o kadar zor oluyor ki böyle hadi bu duygu sen değilsin, senden ayır. Ay bir dakika ne? Aa gitti, vallahi gitti. Bu işte duygu. Aa gel, yatağım burada. Gel gel. Gel.
Tam benlik yani, duygusal bakıyorum birçok olaya ve bazen zaman zaman duyguları kendimden ayırmak noktasında zorluk yaşadığım oluyor. Ve bunun üzerinde kendimde çok çalıştım açıkçası. Bu kitap da bana çok hitap ediyor, öyle söyleyebilirim. Okuyacağım. Bir Cinayetin Hikayesi. Bunu da böyle yoğun edebiyat, kurgular, o bu kurgu dışılar derken araya böyle polisiye nasıl olur diye merak edip aldım. Konusu dikkatimi çekti. Bir cinayet, bir çocuğun vahşice katledilişi aslında. Katleden kişi yani katil hapishanedeyken bakayım 1841 yılında geçiyor. İdam edilecek ve o sırada o soğukkanlı nasıl o kararı aldı, nasıl pişman değil falan detaylı onu anlatıyor. Zor bir okuma olabilir duygusal olarak. Ortada bir çocuk olduğu için bilemiyorum ne kadar ilerlerim, okuyabilir miyim, yarımı bırakırım ama katil bir öğrenci, aynı zamanda da ücretli bir muhbirmiş. Enteresan bir şey çıkabilir diye aldım ve Perek nihayet Can Yayınlarına girdi. Paralı Askeri aldım. Bir de ben çok uzun zamandır Paul Auster okumadım. Biraz kendimi aslında kötü hissediyorum o konuda. Hem New York üçlemesini okumak istiyorum. Sırada okumak istediğim kitap bir de 4321. Ama işte onlara gelene kadar bir iç dünyamdan notlar, bunu gördüm. Çok ilgimi çekti. Otobiyografik yapıtı. Adamı da çok seviyorum, takip ediyorum ve yıllar yıllar oldu okumayalı. Seçkin Selvi çevirisiyle ki Paul Auster adına bayağı kafa yormuş biri bildiğim kadarıyla. Kıymetli de bir çevirmen. Bunu da aldım. Serol Teber'in YouTube'da Didik Didik Freud diye bir podcast'i var. Biliyorsunuzdur belki, çok iyi bir podcast. Bilimsel bir peri masalı, Freud'un ailesinin tarihsel romanı. Daha önce Freud'la ilgili hiç bunlar yazılmamış, bu dosyalar hiç açılmamış diyor. Teber zaten inanılmaz donanımlı Freud üzerinde. Ben de Freud'la ilgili bir hayli okudum ama kayıtsız kalamadım bu kitabı görünce. Yine Okuyanus Yayınlarından, çok iyi yayın evi. Hızlıca iki psikoloji kitabı da gösteriyorum. Çocuk Psikanaliz Yıllığı 2019 ve Alice Miller'ın belki de en ince kitabı Bilmek Seni Özgür Kılacak kitabını aldım böyle. Ne diyor? Duygusal körlükten kurtulmak ve gerçek yetişkin benliğini bulmak. Miller okuyacağız. Onun dışında bir dakika kitaplarımı yaklaştırayım. Halk Adamı'nı aldım Afrika Edebiyatı'ndan. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Bir de Canım İpek'ten hiçbiri binlercesini aldım. Bu ay mı okuyacağız? Önümüzdeki ay mı? Şu an tam hesaplayamadım, anımsayamadım ama Dünya Klasikleri Okuma Kulübü ile beraber okuyacağız. Parantez içinde Grup İpek Dadakçı'nın bunları gösterince bana özelden çok yazıyorsunuz, beni de gruba alır mısınız diye. Dünya Klasikleri grubu benim değil, İpek'in.
Onu da grupla beraber okuyacağız. Psikomitoloji, insanı öykülerinde aramak. Bu kitabı ya yalan olmasın ben acaba Murat Gülsoy'da mı gördüm, Irmak Zileli'de mi gördüm, Kerem Işık'ta mı gördüm? Sanki Murat Gülsoy'du diye hatırlıyorum. Çok ilgimi çekti ve Talat Parman falan var, katkıda bulunmuş. Çok severim Talat Parman. Yavuz Erten var. İnanılmaz herhalde kafa açıcı bir okuma olacak benim için diye düşünüyorum. Tecavüz maalesef toplumun kanayan yarısı, hep kadın sorunu gibi düşünülür ama aslında bir erkek sorunu. Bunu biliyoruz lafta ama bu kitap onun altını böyle kalın kalın fosforlu fosforlu çizen bir kitap. Cinsel şiddeti anlamak. Metis kitaptan çıkmış. Tutuklu tecavüzcü erkekler üzerine bir inceleme. Çok iyi bir kitapla karşılaşacağımı biliyorum. Yani emin gibiyim. Çok çok heyecanlıyım bu kitap için. Yine Ursula'dan yazma üzerine sohbetler, diyaloglar çok tatlı, böyle kısa kısa okunacak incecik edebiyat üzerine fikirler. Şu aralar tam ihtiyacım olan konular. En derin kuyu. Çocukluk deneyimlerimiz olumsuz etki yaratıyor ve bunları iyileştirebiliyor muyuz? Ne oluyor, ne bitiyor, bu stresler nasıl bir etki yaratıyor bizim üzerimizde, onları anlatan bir kitap. Nasıl olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Tamamen kapağında yazılanlara aldandım ve kitapçıda görüp aldım. Geçtiğimiz haftalarda Nobel Edebiyat Ödülü verildi. Bildiğim yazar değildi açıkçası Abdülrazak Gurnah. Ama zaten Atilla Şenkon'u biliyorsunuz, çok çok seviyorum ve Atilla Şenkon dedi ki ben kazanmış kadar sevindim, çok çok mutlu oldum dedi yazara. O da tavsiye ettiyse zaten gözü kapalı alıp okurum diye Nobel açıklandı. Ben aynı gün Amazon'dan sipariş ettim Kumdan Yüreğe ve aynı gün başladım, bitirdim. Bu kitabı zaten konuşacağız. Cortázar. Ah Cortázar. Ötekinin Rüyası. Bu kitapta Can Yayınları'nın yaz kampanyasında indirimler oluyor ya, Temmuz, Ağustos gibi. Önceden vardı, bu sene de vardı sanıyorum. Orada elime geldi bıraktım, işte %50'lerde elime geliyor bırakıyorum. Hep sepette böyle Şahin romanı gibi girip çıkan kitaplardan. En son böyle dayanamadım, BKM'den %50 indirimle aldım. Öyküleriyle tanışacağım. Bir de Susan Sontag'la ben hiç tanışmadım. Irmak Zileli'nin Gölgesinde kitabının sohbetine katılırken Suzan Sontag'ı ne kadar sevdiğinden bahsetti, Ben vesaire kitabını. Bununla beraber tanışmak istedim. Rastgele seçtim açıkçası. Bilmiyorum Sontag'a başlamak için doğru kitap mı? Siz okuduysanız yazarsınız.
Ah, bayağı bir kitap oldu. Yoruldum. Sizin okuduklarınız var mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Benden şimdilik bu kadar. Uzun bir dönem kitap alışverişi yapmamaya niyetliyim ama tabii ki de yalan, <laughs> artık siz de biliyorsunuz. Şu an yolda zaten gelecek 3-5 kitabım daha var. Onları artık bir sonraki videoda belki gösteririm. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi okumalar, güzel motivasyonlar, mutlu haftalar. Bay bay.